Herkese merhaba. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugün sizlere dolar, altın, gümüşten bahsedeceğim. Bunlara ek olarak da dolar endeksinin piyasaya ne gibi negatif ya da pozitif etkileri var, onları anlatmaya çalışacağım. Beni dinleyip yorum yapan herkese şimdiden teşekkür eder, bol kazançlar diler ve iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Piyasada gördüğünüz gibi dolar endeksini daha önceden beni takip edenler varsa Twitter'da zaten 99-100 bölgesinin çok kritik bölge olduğunu, buranın kırıldıktan sonraki ana hedefinin artık 110 bölgeleri olduğunu söylemiştim ve bugün artık 110 bölgelerine geldik. Şimdi piyasaya ne gibi etkisi vardır? Bugün gördüğünüz gibi 107-108 bölgelerinin geri çekilme sonucunda %1,5-2'lik bir hareketle Bitcoin direkt 19.000, 18.900 bölgelerinden 21.000 bölgelerine kadar yukarı gitti arkadaşlar. Yani ne demek oluyor? Bu endeks düştüğü sürece piyasalarda bir nefes alır. Piyasalar nerede rahatlar hocam derseniz piyasalar 107 ve 104 bölgesinde rahat bir nefes alır. 104 bölgesi çok önemlidir. 104'te ne yapar? Bitcoin'de biraz daha yukarı doğru ateşi ileri atar arkadaşlar. Powell'ın güçlü dolardan bahsetmeye devam ettiği sürece dolar endeksi güçlenmeye devam edecektir. Tüm dünya paralarına karşı, tüm dünya birimdeki borsa ürünlerine karşı değer kazanmaya devam edecektir. Hocam bunun ana hedefi nedir? Bunun ana hedefi 110'dur. 110'dan geri çekilme zaten bekliyordum bu bölgelere. Ondan sonraki yapabileceği hareketler dediğim gibi 107, 104 bölgeleri bize bir nefes olur. Artık ana hedefi tabii ki burasıdır uzun vadede. 2023 beklentim 118 bölgeleri. Benim 112 bölgesine 110 üzerinde kaldığı sürece pozlarıma dikkat ederim. 110 bölgesinin üzerine 112'ye gelebilir. 112'den yeniden 110'a çekilebiliriz. 110 üzerinde piyasa kaldığı sürece güçlüdür ve her ürün düşmeye meyillidir arkadaşlar. Ana hedef ise mor trendtir. Bugün bu ana hedefin rakamları 114, 115 bölgeleridir. Yani neymiş? Kısa vadede dolar endeksinin 110 bölgesi kritik bölgedir. Bu kritik bölgenin üzerinde kalırsak piyasalar için olumsuzdur. Eğer 107 ve 104 bölgesine gelirsek piyasalar için olumludur diyebiliriz arkadaşlar. Kısa özeti budur. Burada da zaten RSI'de gördüğünüz gibi haftalıkta RSI hem satış verdi. Burada da zaten uyumsuzluğu görüyorsunuz. Buradaki grafik yukarı gitmeye devam ettiği sürece ne yapıyor RSI? Düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi buranın üzerinden yapabileceğimiz bir sonraki grafiğimize geçelim. Diyelim ki buradan size doları anlatalım. Dolarda kısa vadede zaten beklentimi söylemiştim. Dedim ki dolarda kısa vade beklentim artık 17.90 alıcının güçlü olduğu bölgeler, 17.50'ler güçlü bölgelerdir. Zaten bu bölgeleri geçmişte iğneler attık. Şimdi ne dedik biz? Temmuz Ağustos'ta çok büyük bir yükseliş beklemiyorum. Ağustos'tan Eylül ve Ekim'den sonra bir yükseliş gelebilir. Bu yükselişler nereye kadar olabilir? 18.36, 38 ve 18.50 bölgeleri. Ana hedefi artık neresi? 19.10'lar. Ama bu kırmızı trend kırılmadığı sürece bir beklentim yok. Bu kırmızı trendi şöyle bir şey yapabilirler. Geçen gün oturup çalıştığımda şöyle bir şey geldi aklıma. Sizlere de daha önce de bunun paylaşımını yapmıştım. Şimdi bakın, hükümetler yıl kapanışlarına çok önem verirler. Şimdi şurada size bir şey göstereceğim. Buradaki hareketin boyu arkadaşlar %1,5, %2 falandır büyük ihtimalle. %1.6. Normal ülkelerde yıllık bazda dolar Kendi ülke para birimlerine karşı gelişmiş ülkeler maksimum bu alanlarda hareket eder arkadaşlar. %1,5-2, yani %1,5-2 değer kazanabilir ya da değer kaybeder. Yıllık bazda bahsediyorum. Bizde ise haftalık bazda olmaktadır. Geçen gün size Rusya'dan gelen bir paradan bahsetmiştim, 15 milyar dolar. O 15 milyar dolar rezervden dolayı burada bir sıkıştırılmış alanda kullanılıyor arkadaşlar. Hocam bunu nereden çıkarttınız derseniz bir önceki dönemde anlatacağım. 128 milyar doları nasıl rezervde kullandıysak dedik ki eksi rezerve düşürdüysek, bu piyasada şu an 15 milyar dolarında geçen hafta rezervlere baktığında 1.26 milyar doları satılmış olmaktadır arkadaşlar. Bu satışın üzerinde de herhalde büyük ihtimal bu mum iğnesi gelmiştir ve bu yüzden dolayı burada şu an tutmaya çalışıyorlar. Bu işe yarar mı? Tarih boyunca daha önceden anlatmıştım. Rusya da aynı sistemi uygulamıştı ama hiçbir işe yaramamıştı. Biz de bu sistemi uyguladık biliyorsunuz ki 128 milyar dolarla beraber. Biz de bu 128 milyar doları ne yaptık? Buhar ettik. Şimdi ben ne diyorum? Bu bölge önemli. 18.36, 18.38 bölgelerine bu sarı alana geleceğiz. Ne zaman? Ekim aylarına doğru ufak ufak adımlar atacağız. Dolar endeksi güçlendiği sürece, Powell yüklü miktarda şu söylemi yaptığı sürece diyor ki dolar güçlenecektir. Bu söylem devam ettiği sürece dolar yukarı doğru gitmeye devam edecektir. Bundan dolayı da ne diyoruz? Gram altında yükselişine devam edecektir. Dolardaki kısa alanda beklenti artık 17.90 ne oldu? İnsanlar için bir alıcılı bölge oldu. Ana hedef risk sevmeyenler için ise 17.50. Eğer yani elinde bir TL miktarı varsa risk sevmeyenler bu bölgelerde alıcı olarak bekleyebilir arkadaşlar. Risk severler ise kısa vadede yüklü miktarda %1,5-2 alanında alış satışlar yapıyorsanız 17.90 ile 18.15 kısa bölgede beklenti alanıdır. Şimdi benim beklentim şu. Ben diyorum ki hükümetler her yıl, bunu size daha önce de anlattım. Aralık ayında bakın daha önce de paylaşmıştım. Dedim ki ben hükümetin Aralık ayında dolar 17.50-18'lere geldiğinde bir operasyon yapacağını Twitter'da paylaşmıştım. Ve bu operasyon sonunda dolar gördüğünüz gibi TL karşısında %80 değer kaybetti. Bakın burada zaten gösteriyor. 18.50'den 10.22 bölgesine kadar geldi. Ben buradaki satışın ilk 11.34, sonra 10.96, sonra da 10.22 geleceğini geçmiş tweetlerimde Aralık ayına dönerseniz net bir şekilde göreceksiniz. Yani bu ne demek oluyor hocam, burada ne anlatıyorsunuz derseniz Aralık ayında yeniden dikkatli olacağız. Çünkü ne yapıyor? Ne dedim ülkeler? Her ülke kendi para birimini yıllık kapanışı en az seviyede yapmaya çalışır. Bu da demek oluyor ki Aralık ayında doları biraz daha tutmaya çalışıp biraz daha düşürmeye çalışacaklar. Bu kadar güçlü olur mu hocam %80? Asla olamaz arkadaşlar. Dediğim gibi Rusya'dan gelen geçen haftaki paradan da zaten bahsettiğim gibi 1.26 milyar dolar bir satış yapıldı. Bu satış sonrasındaki doların geldiği noktalarda sizlerin de gördüğü gibi bu alanda sıkıştırıp tutulmaya çalışıyor. Güç anca buraya kadar yetiyor. Kısa alanda söyleyeceklerim dolar için bu kadar arkadaşlar. Buradan size Ons grafiğine geçelim. Ons grafiğinde de sizlere bir bölgeden bahsetmiştim. Kısa özet yeniden bahsedeceğim. Ne kadar önemli olduğunu bugün yeniden görün. Bakın buradaki temaslardan bahsetmiştim. Dedim ki ons grafiği 1684 altında, 1677 bölgesi altında haftalık ve günlük kapanış yapmadığı sürece sıkıntı yok. Ama bana artık bu bölgenin güçsüzleştiğini görüyorum gibi geliyor. Dediğim gibi dolar güçlendiği sürece buralarda da düşüşler bana kalırsa devam edecek. Ne dedik? Bütçe daralmalarına gidiyor ülkeler ve bundan dolayı ben altının onsunda biraz daha geri çekilme bekliyorum. Neresi? Burası kırıldığında ne diyorum? Günlük ve haftalıkta çok büyük bir sıkıntı olur. Bakın yeniden bu bölgeden temas aldık. Nokta bir temas 1689. Ben de 1677-1680 bölgelerini söylüyorum zaten. Bu bölgenin üzerinden yeniden 1728-1766'lara kadar gidiyor. Bu bölgenin altında kalıcılık önemli. Kalırsa pozlarınıza ons grafiğinde en azından dikkatli olun derim. Şimdi gram grafiğine geçersek gramın sizlere söylediğim gibi zaten kendi alanında ne dedik? Bu alandaki gram grafiğinde dolardan dolayı yükseliş devam edecektir arkadaşlar. Geçen gün yeniden gördüğünüz gibi 989'a bir temas verdiler ve bu temasın üzerinde yeniden yukarı doğru 1014 bölgelerine attık kendimizi. %2,5-3 oranında bir hareket. Bu yeşil trendin ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Her seferinde aşağıya da yukarı vurduğunda buranın ne kadar güzel bir şekilde çalıştığını, net bir şekilde çalıştığını her geçmiş grafikte bize çok net şekilde grafiğin mumları gösteriyor. Bakın ne kadar önemli bir trend çizdiğimi görün. Trendler benim için çok önemlidir, hayat kurtarıcıdır. Ondan dolayı da çok severim. Şimdi gramda ne dedik? Aşağıdaki 989 bölgelerine kadar gelebilir. Bu bölgedeki en azından alıcı bulur. Bakın yine nokta temas 989 ve yeniden buradan 1014 bölgeleri, 1015 bölgeleri artık ne oldu? Bir direnç bölgesi. Kısa vade için bu beyazın üzerinde kapanışlar yapmamız lazım ki biraz daha nefes alsın. Ama burada dediğim gibi bölgesi bak 1036, bunu da dolar grafiğinde, yani ons grafiğinin şu an bir yere gitmeyeceğini düşünürsek yani gram altında da böyle çok büyük bir hareket beklemiyorum. Ne yukarı ne aşağı. Yani bu bölgelerde al sat yapılabilir sadece arkadaşlar. 989 ve 950 bölgeleri ne dedik? 950 altına stop olmak şartıyla alıp satılabilir. Buradaki alan artık kar marjı sizin elinizdeki bir şeydir. Zaten 989'un ne kadar güzel çalıştığını net olarak görüyorsunuz. Burada yukarıdaki sayılarda artık 914 bölgeleri, yani şu alan üzerinde 1014, pardon özür dilerim, 1014 bölgeleri artık önemli bir direnç alanı 1019'la beraber bu bölgelere kadar yüklü miktarda kısa elinde poz açıp kapatan insanlar için en azından bakın bu bölge üzerinde %2,5-3 neredeyse bir hareket demektir. Evet, burada gözüktüğü gibi zaten %2,9 bir hareket verir bize. Buranın altında 950'de yeniden poz açılabilir. Buranın altında kalışlar dediğim gibi stop noktası olarak kullanılabilir arkadaşlar. Buradan size son olarak da gümüş grafiğinden bahsetmek istiyorum. Gümüş grafiğinde sizlere anlatmıştım. Bakın mükemmel bir şekilde ne dedik? Gümüş grafiğinin benim için alış noktaları artık neresiydi? 10.21 alış noktasıydı ve 10.21 mükemmel bir şekilde çalıştı. Bu alan kırıldığından dolayı dikkatli olacağız demiştim. 10.21'de aldığım ürünü nerede satarım dedim. Geçen gün sizlere paylaştım. Dedim ki ben 10.21'de aldığımı kademeli olarak önce 10.82, arkadan bakın şu an canlı yayında zaten çok sert hareketler yapıyor gümüş, gördüğünüz gibi yaklaşık rakam olarak verelim. 11.12 üzerinden sert bir şekilde 10.90 10.80'lere kadar anlık çekilmeler veriyorlar. Şimdi bu alanda ne dedik? Buradaki artık ana direnç 11.34, 10.82 satanlar için güzel bir para oldu. 10.42 ve 10.21 altı destek bölgesi, bu sarı trend altında kalırsa gümüş grafiğinin pozlarımızı stoplar ve çıkarım demiştim. Ve yeniden nokta atışı bir analiz yaptık 10.21 ve buradan da 10.82 ve 11.34'e doğru ufak ufak adımlarla gidiyoruz. Umarım değerlendiren olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.